Sonra yapamıyorum demeyin. Takip edin. Şunları takip ederseniz yaparsınız. Kalk.
Hocam mesela siz şimdi iki kişiye bir aynı anda yaptınız.
Aha.
Annem ve babam evdeler.
Ben seans yapmadım ama.
Seans olmuyor mu?
Enerjiye dokun. Bak seansta nasıl seans olmaz biliyor musun hocam? Şimdi bura ayakta yattığını düşünün. Seans yapıyorum. Şimdi bunun burada yoğunluğu var. Enerjide. Fakat buna dokunduğumda burada yoğunluk var. İkisine aynı yoğunluğa nasıl dokunacağım? Olmaz hocam. İkisine sadece enerjiyi size gösterebilmek, anlatabilmek için dokunuyorum. Ama bunu terapi olarak, seans olarak yapacaksanız, adına ne diyorsanız birebir hocam. Anlaştık?
İşin kolayını yapmaya çalıştım da olmadı.
Yoksa şu, toplanalım hocam, dünyaya yapalım, bütün insanlara herkes iyi olsun. Yemiyor abi. Aptallı. İçmiyor.
Ne güzel.
Abi canım. Söz de dinlemiyorlar ya. Açın gözlerinizi. Kendinize seans.
Soralım mı hipnozda mıymışlar?
Hipnozda mısınız?
Hayır.
Hipnoz mu yaptım? Hipnoz için şunu yapmam lazım. Önce konuşmam lazım. Sizi telkinle sakinleştirip sonra almam lazım. Hipnozdan anlamam bu arada. Bilmiyorum nasıl yapılır.
Saygı duyarım. Yaptıkları çok sıkıntılı görünüyor.
Hocam bir merdivenden aşağı ineceksiniz.
Çünkü şey yapıyorlar.
Sonra beyaz bir yola.
Oraya kancalar falan takıyorlar ve o yönlendirmeye giriyorlar sonra.
Tamam, sen biliyorsun. Şu anda biz öyle bir şey yaptık mı?
Yok.
Sen işi bilen bir insan olarak altyapın dolu biliyorum. Arkadaşlar bilmese de ben biliyorum. Benim bilmem kafi zaten. Hipnoza benzer bir şey var mıydı?
Sadece ne var? Akış var. Akış var. Enerjiye dokunuş var. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar. Eğer ben size hipnoz yaparsam Allah'a hesap veremem. Sizi kandırmış olurum. Ben Allah'tan korkarım. Ha, bir gün bir yerde hesaplaşacağız. Karşı karşıya geleceğiz. Orada nasıl cevap verebilecekseniz öyle düşünün, öyle yaşayın. Ben öyle yaşıyorum.